Yaşasın arkadaşlar, zil çaldı.
Oh, oh be.
Yaşasın yaşasın. Oh be.
Matematik dersinden.
Çıkın, koşun.
Koşun
Oh be.
Ay karnım da çok acıkmıştı ya öğlen arası saatinde.
arkadaşlar.
Ay, çatladım valla.
Ay benim de. Hadi gelin yemek yemeye gidelim.
Kahvaltıda çok az yemiştim.
Hah.
Evet. Bugün öğlen yemeğinde ne var acaba?
Aslında benim yemeğe ihtiyacım yok arkadaşlar. Annem benim beslenme çantama kurabiye koydu. Çok güzel kurabiyeler.
Ya Ece şekerli şekerli nasıl yiyorsun onu ya? Baksana pizza çıkmış bugün yemeklerden. Gel pizza yiyelim.
Hayır şekerli değil, çikolatalı.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya?
Oh, pizza.
Ya arkadaşlar gelsenize.
Yemek yiyoruz. O da mı yasak ya?
Müzik ruhun gıdasıdır. Gelin önce müzik dinleyelim.
Ya ben çok açım ya. Müzik yiyemem şimdi. Ben yemek yiyeceğim.
Hmm, müzik yiyemem mi? Müzik yiyemem.
Arkadaşlar gelin.
<laughs>
Müzik ruhun gıdasıdır. Önce müzik yiyin. Hadi Efe.
Ha.
Bize bir çifte telli çal bakalım.
<laughs> Ece, Efe'nin
<laughs>
Efendim?
Efe'nin kafasındaki şeyi gördün mü? Gene yaramazlık yapıyordu. I hate school.
Evet.
Okuldan nefret ediyorum yazmış ya. Bak bak.
<chuckles>
Bu ne lan böyle? Hayır, ben de nefret ediyorum okuldan.
I hate school.
Hayır ya, okuldan nefret edilir mi?
Oh.
Okul çok güzel bir kere mi?
Ay
Ha.
Efe.
arkadaşlar, biz her zamanki oynadığımız oyunlardan oynayalım mı? Mesela gidelim. Seksek oynayalım.
Sek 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 sek.
Hadi gelin.
<laughs> Hadi gelin.
Oo, en güzel. Şş, kankalar seksek oynayacağız gelir misiniz?
Hadi gelin kankalar, seksek oynayacağız. Ama müzik dersi değil. Müzikleri bırakın. Müzik dersi değil.
Evet ya. Ya Ece bir şey diyeceğim ya. Orçun hep oyunumuzu bozuyor.
Müdür öğretmenim.
O gelmese mi acaba? Bak.
Hayır.
Müdürüm.
Hayır. E, Efe yoksa ben de yokum.
Ben de yokum ya.
Ya ama hep Orçun hep oyunumuzu
Hop.
<chuckles>
bozuyor. O gelmesin ya. Seksek oynayacağız. Hadi
Hadi gelin seksek
Hayır, ben de
sıraya dizilelim. Sırayı
oynayalım.
oynayacağım. Ben de
bozmayın. Sıraya dizilin.
Hadi gelin.
ben de oynayacağım.
Sıraya dizelim.
Arkama geçin.
Tamam, şimdi bakın ben başlıyorum.
Tamam.
Hemen şuradan.
Tamam. Orçun sırayı bozma.
Ee, tamam buradan gidiyoruz.
Allah Allah.
Buradan gidiyoruz. Buradan, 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 buradan. Ya Orçun oyunumuzu bozma.
Ha?
Lan.
Kızıyorum ama git.
<chuckles>
Lan Orçun. Lan.
Ya nasıl geçeceğiz şimdi ya?
Orçun
Lan kuru
Şuna bak ya.
bozma oyunumuzu.
kafa. Lan kuru kafa. Gel lan dışarıya.
<chuckles> Alın labirent yaptım.
Erkeksen dışarı gel lan.
Labirent yaptım. Hı? Kim beni çağırıyor?
Ya bir...
Erkeksen dışarı gel.
Ya bozma oyunumuzu.
Kim beni çağırıyor?
Ana aslında iyi bir fikir biliyor musun?
<laughs>
Labirent oyunu bulabiliriz böyle. Yapalım mı labirent oyunu? Hadi yapalım.
Heh, hadi yapalım.
Ha. Abi, abi bir dakika.
Ya Orçun neden lazer koydun ama?
Burada nasıl geç? Abi bir dakika. Arkadaşlar obi yapıyoruz, obi yapıyoruz. Bakın Orçun
<chuckles>
Hop.
bence bizi eğlendiriyor şu anda. Allah Allah ya.
Nasıl ya?
Evet ya.
Nasıl?
Allah'ım
<laughs>
Ay çok güzel.
yarabbim.
Ama ben seksek oynamak istiyordum.
Hı, siz demek oyun mu? Alın bakalım. Alın
Ya
He?
bakalım size.
kucuk.
Ya çocuk. Ya sen niye oyunu bozuyorsun ya?
Hadi gelin seksek oynayalım.
Baksana bir.
Seksek.
<chuckles>
Baksana bir.
Ne oynayalım biliyor musunuz?
Ha, ne oldu, ne oldu?
Yusuf gel Yusuf.
Hı.
Yusuf gel. Şimdi bak bunların üstünden en hızlı atlayan kazanır oynayalım.
A!
Ah ne yaptın Yusuf?
Tamam.
Hı. Heh. Akıllı olsun bir daha.
A!
Oyunumuzu falan bozmasın.
Ne yapıyorsun ya?
Yusuf gel gel.
Ana beni kovalıyor.
Sen de ben yarışacağız şimdi bak. Sen de yanıma
Tamam hadi geç
Tamam.
geçiyorsun. En hızlı atlayan kazanır, tamam mı?
bakalım buraya gel.
Bir, iki, üç.
Ben de burada hakem olacağım. Heh.
Koş koş koş. Yusuf ben kazandım. Ya Efe
Nasıl yaptın ya?
Dur bir dakika ya.
yapma ama ya.
Parkur çok kısa olmuş. Biraz parkuru uzatayım dur.
Orçun.
Hop şöyle. Hop.
Orçun yapma, oyunumuzu bozma.
Hop.
Biz oyun oynayacağız.
Hop. Hop.
Ben de koydum biraz.
<laughs>
Tamam.
Hadi.
Şimdi güzel oldu.
Orçun.
Of ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ama bu tellerde nasıl atlayacağız ya?
Ece bir şey diyebilir miyim?
Evet, biz tellerden atlayamayız ki.
Ece.
Efendim.
Ece gel bir şey diyeceğim arkadaşım.
Efendim arkadaşım.
Ya bu Orçun var ya her gün her gün oyunumuzu bozuyor. Öğlen arasında ne güzel oyun oynayacaktı.
Evet.
Her gün bozuyor ya. Gıcık kapmaya başladım artık ya.
Ben de gıcık kapmaya başladım. Neyse biz başka oyun oynarız o zaman, değil mi arkadaşlar?
Ya ya Orçun.
Evet.
Lan yaramaz çocuk. Lan gel lan dışarıya.
Ya oyunumuzu bozup durma Orçun.
Erkeksen gel lan.
Ya Orçun lütfen şunları sil de top oynayalım ya.
Ya
Neyse dışarıda top oynayacağız ya biz de.
Evet.
ya bak bugün benim son günüm okulda, mezun olacağım.
Ha?
Benim bütün son günümü mahvettin ya.
Of ya.
Ay evet ya.
Gelin.
Ha bu arada sen benimle aynı yaştasın.
Dışarı gelin dışarı.
Mezun falan olmuyorsun.
Ne alakası var ya?
Allah Allah bu da hayal görüyor ya. Hayal
Ok
Gitmiş, bir şey diyeceğim.
görüyor ya.
e,
Heh.
Aleyna arkadaşım gitmiş abisinin şapkasını takmış, mezun oldum diyor bir de.
ne alakası var ya?
Aynen öyle.
Bugün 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 Yaşar abi var bizim apartmanda oturan.
Oh be. Heh.
Aa koşun koşun koşun.
Al bu şapkayı tak dedi bana. Mezun olacaksın dedi.
Heh.
Ben o yüzden geldim okula.
At da oynayacak. At da oynayacak.
Seni kandırmış.
At da oynayacak.
Ha ne?
At da oynayacak.
Beni
Ya of yeter ama Orçun ya. Sürekli oyunumuzu bozuyorsun ya. Bir öğle arasında güzelce oyun
Ya bence de.
Ee, ben, ben bugün mezun olamayacak mıyım ya?
oynayamayacak mıyız?
<laughs> Ya Yusuf ağlıyor arkadaşlar.
Olamayacaksın. Çünkü sen daha küçüksün.
Evet, bugün okulun son günü değil. Ece.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Evet. Efendim arkadaşım.
Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor.
Ya ama <laughs> ağlama ağlama Yusuf, okul çok güzeldir.
Okula gelmek istemiyorum.
Çalışırsan her zaman çalışan kazanır. Anladın mı?
Heh, tamam arkadaşlar, başka oyun oynayalım. Futbol oynamak istemiyor benim canım.
Ya ben Orçun'a gidip diyeceğim oyunumuzdan çıksın gitsin diyeceğim artık yeter. Orçun.
Ben de öyle diyeceğim ya.
Ya ya bu kadar atı nereden buldunuz ya? Bu burası neresi? Burası hayvanat bahçesi mi? Ben ok
Çiftlik gibi yaptı burayı.
Orçun.
Hah, Orçun.
Oyunumuzdan çıkar mısın lütfen ya?
Lan git lan buradan.
Çıkar mısın Orçun? Ha?
Orçun oyunumuzdan
Git.
Ben de, ben de size bunu yaparım işte o zaman.
çıkar mısın?
Ah
Ha.
Bak ya.
Allah
Ya
Oğlum şeytan diyor ki
Allah bombalar patlıyor.
Orçun.
bir tane top al fırlat kafasına diyor.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Fırlatsam mı acaba? Hı?
Erkek sen gel lan buraya.
Hı? Orçun yeter ama artık ya.
Ay.
Yeter diyorum sana.
Yürü git lan buradan.
Al sana.
Nerede bu? Aha gelme. Ece dur.
Al sana.
Aha.
Ah arkadaşım özür dilerim, iyi misin?
Aa.
Arkadaşım ne oldu sana?
Ne oldu ona?
Arkadaşım.
Aa kafası kırılmış.
Ana.
Orçun'un
Orçun kafasını
Ne oldu lan?
arkadaşlar ambulansı arayın.
çarpmış.
Oha.
Kanıyor. Yusuf Orçun'un kafası kanıyor.
Ambulansı arayın.
Duvara şey demire çarptı.
Evet.
Çabuk
Evet. Ne yapacağız?
Ne
ambulansı
Ne yapacağız?
yaptınız bana?
arayın.
Şey, e, ambulansı mı arasak çok kafası kanıyor çünkü. Dikiş lazım
Ambulansı
Polisi arayın
galiba.
arayın.
çabuk, polisi arayın. Ece'yi tutuklasınlar.
Hayır.
Aa!
Po poli hayır hayır polis aramayın, polis aramayın.
Aa, ne polisi?
Ben dur bir dakika.
Ece.
Ben bir dakika hemen müdürün yanına gidiyorum. Müdürü hemen e, ambulans arasın. Geliyorum ben.
Ay ben
Tamam koş hemen. Orçun'un
Aa!
ben de ben de Orçun'un annesine haber vereyim.
annesine haber ver.
Tamam tamam Orçun'un annesine haber vereceğim.
Evet.
Ay.
Orçun iyi misin arkadaşım? Yanlışlıkla yaptım. Gerçekten özür dilerim.
Ambulans arayın.
Eve kadar sürükleneceğim, eve kadar.
Hayır, hayır hareket etme. Doktor geliyor, bekle.
Evet. Müdür bana telefon numarasını verdi. Bir... Alo. Alo. Alo Engin. Çabuk. Brookhaven okuluna bir tane ambulans gönder.
Ya Ayaz ittirmesene çocuğu.
Burada bir tane kuru, kuru kelle bir tane bir tane çocuk var.
Süpür kanımı süpür.
Kafası kanıyor. Hemen ambulans gelsin.
İyi misin?
Alo.
Oo.
Orçun özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Ya tamam ya, acıyor işte ya.
Tamam.
Aa.
Ece, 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 Ece.
Efendim. Ef
Benim benim babamın arkadaşı elemanı var. Engin. O arayacak hemen, ambulansı geliyor birazdan.
Tamam. Ay
Oh.
Bir
yardım edin.
Süpür.
dakika.
Aa.
Ambulans yok mu? Koşun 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 koşun.
Koşun, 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 koşun.
Doktor yok mu?
Çocuk nerede? Çocuk nerede? Bak yavrum.
Doktor hanım, doktor hanım burada.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Al burada.
Arkadaşımız burada.
Gelin bakayım hangi çocuk hangi yanlışını alıyorum. Heh,
Ah
Heh.
tamam.
bakın.
Hii, ay ne oldu bu çocuğa?
Baksanıza.
Ya yanlışlıkla
Kafasını.
Ya bir tane ya ya bir tane kız kafama gülle attı.
ben to- kafasına top attım, demire çarptı.
Doktor abla.
Aa.
Arabayı ben sürerim doktor abla.
Tamam sür. Allah bir dakika bu binemedi ki. Heh, atla bakayım çocuğum sen içine.
Ay ya.
<laughs>
Allah, bu nasıl bir ambulans ya? Arabaya bile bindiremiyor.
Heh, tamam. Bindin mi?
Aa, doktor hanım.
Bindik bindik. Doktor gelsene doktor abla.
Doktor hanım.
Ben geliyorum gel yürü yürü.
Heh.
<laughs>
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Doktor.
Ulan görmüyor musun? Hemen yanında hastane.
Ya görmüyor musun?
Dön dön dön. Öbür.
Ya görmüyor musun?
Abla benim ehliyetim yok. Abla benim ehliyetim yok.
<laughs> Yavaş.
Aa.
Aha doink dedi.
Ay Allah'ım yarabbim, arkadaşımız ölecek. Ya kendin
Ya.
Ay ölmez ölmez gel buraya gel.
yürümesene, sedye diye bir şey var burada.
Heh, tamam. Dur ben aldım onu. Kızım beni bırak. <laughs> Hemen şuraya alalım.
<laughs> Orçun!
Gel bakalım çocuğum. Heh.
Abla perdeyi kapatayım mı? Perdeyi kapattım.
Orçun!
Kapat kapat bak.
Özür dilerim arkadaşım.
Çocuklar biraz kenar çekilin bakayım. Kenar çekilin. Doktor bir ilgilensin. Kenar çekildiniz mi? Bak yavrum yatsana.
Doktor bey diyorsunuz ama siz kadın. Abla siz kadın değil misiniz? Doktor bey ilgilensin dediniz.
Ay doktor ilgilensin dedim canım.
<laughs>
<laughs>
A abla.
Doktor bey dediniz.
Abla balta lazımsa balta vereyim.
Yok yok lazım değil. Çocuğum bir bırakın rahat kenara çekilin.
Abla kafasına bir tane daha top çek.
Doktor teyzeniz bir baksın. Ha, hemen bandaj lazım çocuklar.
Tamam.
Bak hala kafasına top atıyor. Sen hiç
Bir dakika.
Buyurun bandaj, bandaj,
akıllanmayacaksın.
Gülle.
bandaj, bandaj. Şurada da bandaj var.
Dur çocuğum ben bandaj yapacağım. Sen bir çekil. Allah Allah. Çekil bakayım. Heh. Kaçın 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 kaçın.
Orçun ayağa niye kalkıyorsun?
Ah, ay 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 dur çocuğum gıdıkladım beni. Ay sırtımı değiyorsun değil mi? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Heh, rahat durun. Tamam çocuklar bak, bak bandajı yaptık tamam mı?
Orçun o ne, tek gözü kalmış. Yusuf baksana tek gözü var.
Doktorun neyi var ya?
Ayağı, ayağı kolumun altına geldi arkadaşım. Gıdıklandım.
Ne? Lan Efe ne? Kafaya bak. Ne oldu lan kafana?
Ya bandaj taktım bandaj.
Baksana tek gözlü olmuş.
Dok doktor abla.
Şimdi bak ay, kimse beni dinlemiyor.
Şimdi buradaki doktor abla buradaki en büyük çocuk benim.
Heh.
Ben bugün mezun olacağım. O yüzden bana anlatabilirsin. Şimdi bu çocuğu ne yapacağız biz?
Doktor abla.
Bak çocuğum ben bir reçete yazıyorum. Bak tam buraya al bu reçeteyi tamam mı? Şuradan eczaneden gidin bir ağrı kesici alın. Zaten ben dikiş attım onun kafasına. Dinlensin bir dediğini iki
Tamam.
Ya
etmeyin tamam mı?
Tamam.
doktor abla.
Bak ya ayak
O
Lan, lan Ayaz ne
diğer
daha dokuz
yapıyorsun lan?
Yusuf'u da
yaşında ya.
Koy lan şu oyuncak.
diğer Yusuf'u da yok edecek.
Heh.
<laughs>
Hadi bakayım.
Abla şey nerede?
Dok
E, eczane nerede?
Eczane hemen çıkışta hemen çıkışta yavrum.
Aha eczane.
Hadi hadi bakayım.
Gelin.
Gelin arkadaşlar, beni
Hoşçakalın.
Orçun'a her ilaç olur bence.
takip edin. Beni...
Hemen şuradan.
Bir dakika, beni takip edin. Eczaneye gidiyoruz.
Ya eczane burada görmüyor musun?
Gelsenize. Ha bir dakika. Ha tamam evet.
Ay Allah'ım yarabbim. Orçun'a bu ilaç olur.
Ee, hem hem
Al iç bunu Orçun.
Nyam nyam nyam.
bir dakika bir dakika bir dakika ya. Orada vitamin yazmıyor. Burada antibiyotik yazıyor. Siz vitamin veriyorsunuz.
Antibiyotik verdim ben.
Nyam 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 nyam.
Ya ne yapıyor bu çocuk?
<chuckles>
Hepsini yiyor.
<laughs> Ay, ye yarısını Orçun.
Buranın ya burada eczacı yok mu?
Arkadaşlar.
Hu hu. Ya gene bak bayıldı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gelin Orçun'u evine götürelim. Onun her istediğini yapmak zorundayız. Çünkü ben çok pişmanım.
Ay siz hala burada mısınız çocuklar?
Ben onun
Bir gidemediniz mi?
ya baksana.
Çocuğu niye bayılttınız gene?
Biz bayıltmadık. O geldi buradaki her şeyi aldı aldı yedi. Ne yapayım? Bir dakika. Ben bunun ilacını biliyorum.
Getirin.
Ben bunun ilacını biliyorum.
Heh.
Gelin arkadaşlar benimle.
Nereye götürüyorsun çocuğu?
Ben onu bak. Bizim hep annelerimiz bize söylerdi.
Çöpe atacak.
Eğer çocuk düşerse bir yerden kafasını kırarsa dondurma yedirin derdi. Dondurma yedin mi kendine gelirsin.
Ay Allah'ım yarabbim, doktor o, hayatımda ilk defa böyle bir şey duyuyorum ya.
Evet arkadaşlar dondurma yerseniz şişliğiniz geçer.
Ay delirdi.
Oh keyfimiz yerine.
Ben de bir dondurma yiyeyim bari.
Ay, ay doktor abla sen gidebilirsin.
Oh güzelmiş.
Ben arkadaşımı arayacaktım da.
Tamam.
Hemen şuradan.
Bakın çocuğun dediğini iki etmeyi unutmamayın ha. Bakın başı başı döner ölür
Tamam tamam.
Dondurma.
ölür, haberiniz olsun.
Tamam kulaklığı açayım. Ay, arkadaşım Aleyna.
Dondurma, dondurma.
Arkadaşım. Ya sen nerede kaldın Aleyna? Sesim geliyor mu arkadaşım? Alo.
Geliyor geliyor arkadaşım. Neredesiniz siz?
Nerede kaldın?
Sabahtan beri sizi arıyorum.
Dondurmacıdayız arkadaşım ya. Orçun'a dondurma yediriyor Yusuf.
Ya
Oh, dondurma.
He tamam ya, ben hastaneye gittim,
ne alakası var ya? Ne olursan ol.
Dondurma.
siz yoksunuz.
Ne olursan ol gel.
Hastanedeydim ben.
Ne alakası var ya? Gelin dondurmacıya gelin arkadaşlar.
Ay Orçun birazcık yavaş yılar mısın?
Ay bulamıyorum.
Nasıl yiyor?
Ne yapacağız?
Nasıl? Na, <laughs> lan.
Ece neredesiniz?
Ay buradayız buradayız.
Ha, arkadaşım hastanede sizi arıyorum.
Oğlum nasıl dondurma yiyorsun lan öyle sen? <laughs>
Doktor beni buraya gönderdi. Ay Allah'ım.
Allah'ım yarabbim.
Orçun iyi misin arkadaşım?
Bak. Bak kendine geldi.
Ana.
Ben ona biraz dondurma yedirince bak kendine geldi. Ama ama bir, ama bir gözü kapalı.
Aa iyi.
<laughs>
Şey doktor ne dedi arkadaşlar? Orçun'un durumu iyi miymiş? Nasılmış?
Dedi ki arkadaşınızın her istediğini yapın yoksa ölür dedi.
Eve gö...
Ay abo. O zaman gidelim eve de her istediğini yapalım.
Oha Enes. Lan.
Lan çık indir şunu.
Lan.
Allah Allah. Şimdi, Orçun sizin ev neredeydi ya kanka?
Oh. Ya be- benim ev on dokuz numara adres.
Aa, tamam hadi gidelim bari.
Orçun.
Müsait mi annen
Gel.
Ağzına bir şey mi
yani?
Bir dakika bir dakika.
soktun? Birazcık çek o ağzındaki şeyi.
Gel. Heh.
Bir
Ben
Oh.
şey soktu galiba ağzına.
ben
Tamam süper, kucağında taşı.
Ha, aynen bence de.
ben götürürüm bunu.
Ya.
Lan Orçun çok ağırsın lan.
Arkadaşlar koşun benim eve gidelim.
Bu nasıl bir ağırlık böyle?
Ya.
Allah.
Ya bir şey diyeceğim. Kafama ne çarptıysa kendimi bo- bomba mermisi gibi hissediyorum.
Ece, Ece, şimdi senin yüzünden Orçun böyle oldu ya.
Hı.
Onun her dediğini yapmalıyız arkadaşım.
Hı hı.
Ondan özür dilemeliyiz yani bence de.
Evet.
Biraz da benim yüzümden oldu çünkü ben sana fikir
Bir dakika bir dakika.
Aa, doğru, bunlar ne?
verdim.
Bunlar ne diyor ya?
Evet sen bana fikir verdin. Senin yüzünden oldu
Hmm.
Ay.
Aleyna. Benim eve girelim.
Burası nasıl bir ev böyle ya? Bu sizin ev mi?
Gelin gelin.
Bir kere senin yüzünden
Orçun'un evi.
O.
oldu Ece. Sen attın. Allah Allah.
Hayır ama sen söyledin.
Yusuf kimin yüzünden oldu?
Bence kavga etmeyin. Bence e, Ayaz'ın yüzünden oldu.
<laughs> Aha.
<laughs> Şimdi bir
Efe bir dakika.
<laughs>
Efe.
dakika bir dakika.
Efe koşma, yat
Aa, ben yatacağım buraya.
Arkadaşlar, Orçun'a dondurma iyi gelirse ve bizim evimizde yetmiş tane yetmiş külahlı iki
şuraya. Ha. Efe yat şuraya. Ha.
Oh, tele televizyonu açın, televizyonu açın.
tane şeyli dondurma var. Bekle bekle.
Televizyonu açın, televizyonu açın.
Ha, Orçun, benim en sevdiğim yetmiş külahlı dondurmadan ister misin?
Tamam. Orçun.
Ah, tabletimi de getirin. Tablet oynayacağım ben. Tabletimi de
Aa,
Ay tamam.
getirin.
Tamam ben getiririm yukarıdan. Ben getiririm tabletini tamam.
tamam getir. Aa, Şevval tableti buldu buldu Aleyna, gel gel.
Orada koltuğun altına mı koymuş gene osuruklu osuruklu?
Evet.
Allah Allah. Heh.
<laughs> Orçun.
Lan lan. Morgöz ne yapıyorsun lan Morgöz orada?
<laughs>
Oo, keyfi, keyfi beyde yok ha. Şuna bak.
Orçun başka ne istiyorsun? Ne istersin arkadaşım?
Pizza, pizza.
Ay pizza mı?
Ana! Ece pizzayı kim yapacak?
Pizza.
Ben pizza yapmayı bilmem ha.
Ay, bozuk pizza varmış şurada, verelim hemen.
Ben de bilmiyorum valla.
Dur dur bir de midesini bozma çocuğun. Pizzacıdan söyleriz pizzayı.
Ay tamam tamam dur.
Lan.
Kulaklık online.
Lan Korsan Efe.
Heh.
<laughs> Korsan Efe.
Dur dur durun.
Yusuf.
Alo pizzacı mı?
Efendim.
Bize yetmiş tane pizza.
Tamam.
Hadi bay bay.
Ya Ece sen yetmiş sayısına taktın galiba. Biz yedi kişiyiz. Ne yetmişi ya?
<laughs>
Aa biz yedi kişi miydik?
<laughs>
yetmiş kişi sandım.
Altıymışız hatta. Bakayım bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet.
Kaç kişiyiz biz?
Bir şey diyeceğim.
Altı kişiyiz.
Süper sipariş, süper sipariş. Hemen geldi.
Hah.
Bravo sana.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şöyle kulaklık online. Merhabalar, bize yetmiş tane hamburger.
O böyle.
Ay ooo. yetmiş hamburger mi?
<laughs> Bir dakika bir dakika.
Ya.
Alo. Alo Engin.
Alo Engin.
He, bize altı tane hamburger ama bir et ekmek olsun iki tanesi, tamam mı? Ketçap mayonez istemiyoruz. Sonra iki tane de iki tane de sushi gönder bize. Böyle bol etli olsun, tamam mı? Hemen on dokuz numaradayız.
He he.
on dokuz numaradayız. Hemen getir. Bizim bir arkadaş var, kafası gözü kırıldı. Onu mutlu etmeye çalışıyoruz, tamam mı? Görüşürüz, tamam, hadi
Sushi.
Evet
Ben çok severim
bay bay.
Ayaz.
sushi.
Ay evet Ayaz. Aleyna ile Yusuf bayılır sushi.
Ayaz da yan gelip yatıyor. Ayaz. Burada Efe'nin isteklerini yapıyoruz. Yan gelip yatmıyoruz kanka. Kalk oradan.
Kalk buradan Ayaz.
Allah Allah.
Kalk. Yoksa
Allah'ım yarabbim.
Merak etme, ben
senin de kafanı gözünü
Oh.
ben onu sinek ilacıyla kaldırırım.
kırmayayım.
Tamam.
<laughs>
Efe ya ben yoruldum kanka yeter.
Orçun.
Başka ne isteyeceksin ya? Her şeyi istedin. Dünyaları istedin ya. Öf yeter.
Evet ya cidden ya Orçun yeter ya.
Anam bunu uyutsak mı yatırsak mı ne yapsak?
Aa.
Daha bir şey istemeden.
Efe, Orçun gel ben seni yatağına götüreyim, gel.
Bir de do- bana bir de dondurma getirin. Dondurma.
Ha.
Al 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 al.
Ay.
Oh, oh.
Allah'tan evi falan temizleyin demiyor ha. Değil mi?
Ay evet.
Ay.
Aa doğru. E, e, bir şey diyeceğim. En son ben ev boyama fikri fikri vardı bende.
Heh.
Evi bana boyar mısınız ya? Boyayın beni, boyayın.
Ben çorba yapmaya gidiyorum.
Ya yok. En iyisi çorba yap Ece. Baksana.
Hı?
Sıcak sıcak içsin kendine gelsin.
Annem bana yayla çorbası yapmayı öğretti. Şimdi yoğurdu karıştırıyoruz. İçine pirinç.
Ben de.
Un koymayı unutma un.
<laughs>
Un koymayı unutma.
Evi boyadınız mı cidden?
Ana çok iğrenç oldu ya. Ne biçim renk bu be?
Kusmuk rengi.
Tuğba, Aleyna, Aleyna.
Neredesin? Neredesin Yusuf? Ha, efendim.
Gel, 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 gel.
Ha, geldim.
E, Efe'nin Roblox, Roblox hesabına girdim. Gel, yirmi beş bin Robux'u var, çalalım.
Hani ne?
<laughs>
<laughs> Nerede lan? Bana da göster. Hazır kafası bozukken. Bakayım. Ha.
Oo, hemen Ayaz çık.
<gasps> Yohannes.
Çık Ayaz.
Ya.
Ayaz çık.
Lan, lan Ayaz kalk lan oradan.
Bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dinleyin. Beş kişiyiz. Beşer bin beşer bin gönderin tamam mı?
Tamam
Tamam Ece.
Efe hesabında beş kişiyiz.
gönderiyorum hemen. Çekil.
Ece hallet.
Tamam.
Dur ben Efe'yi...
Hemen.
Ece beni kız. Tuba T R otuz üç. Gönder gönder gönder.
Tamam Tuğba T R otuz üç beş bin.
Tamam. Oh.
Yoldaş T R otuz üç dört bin dokuz yüz doksan dokuz. Heh.
Ya bana niye öyle gönderiyorsun niye?
<laughs>
Mandala yaz on dört sıfır iki. Eh, beş bin.
Şevval otuz üç T R doksan bir.
Şevval otuz üç T R doksan bir beş bin. Ece otuz üç T R doksan bir beş bin bir. Yusuf'unkini ben
Aha.
Helal olsun.
aldım.
Hayda.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Gelin Efe ne oldu şimdi bir bakalım ona gelin.
Gelin gelin bakalım.
<laughs> Oo.
Robux'ların, telefondan bakıp da Robux'ların olmadığını görünce ne yapar acaba?
He?
Ana Efe nerede?
He?
Efe.
Aa, Efe şömineye düşmüş.
Aa, sobada Aa, yanıyor.
Lan yanıyor çocuk.
Aa!
Yanıyorsun.
Sen nasıl düştün buraya?
Allah su açın, su açın, su açın.
Su açın.
Nerede burası?
Banyo nerede?
Gel burada. Şunun
Banyo.
Banyo
Burası.
içine sok.
nerede?
Şunun içine sok.
Burada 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 burada.
Neredesin? Ay, Allah.
Suyunu açın. Ha.
Koy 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 içine.
Aha.
Oh.
Hoş. Bu çocuğun başına gelmeyen kalmadı ya.
<laughs>
<laughs>
Yazık.
Dur dur.
Yanıyorsun Fuat abi.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Yusuf al Efe'yi tuvaletin suyunda yıka.
Ay, öyle bir şey yapmayın. Hayır. Pis ol.
<laughs>
<laughs> Ana.
Yanıyor, yanıyor.
Yanıyor,
Ay ne
Yanıyor.
yanıyor.
oldu?
Her yer ateş oldu.
Ne oldu?
Yanıyor.
Lan lan lan. Durun
Sönmüyor.
Aa!
durun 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 bende.
Aha. Söndür. Oh be.
Ay ne oldu ya?
Söndürün arkadaşlar, söndürün.
Ay hayatımda hiç bu kadar yorulmamıştım ben.
Ay.
Öleceğim şimdi yorgunluktan.
Ben de çok yoruldum. Yorgunluktan kendimi hiç
Oh. Bir.
Efe,
hissetmiyorum.
Vallahi.
Efe sana bir şey... Kanka gelsene, sana bir şey söyleyeceğim. Gel buraya.
Vallahi ben çok yoruldum
Efendim, efendim.
Gel, gel.
Ece artık.
Ben
Heh.
Kanka, kanka.
de yoruldum.
Aha.
E,
Efendim, efendim.
Arkadaşlar.
bak bunu benden duymuş olma.
Yapın şunu.
Ece senin bütün Robux'larını çaldı, tamam mı?
Tamam. <gasps>
Hepsini götürdü, haberin olsun. Bir dakika.
Yalan söylüyor.
Orçun!
Yalan.
Orçun!
Yalan.
Gel sana bir şey söyleyeceğim. Bunu benden duymuş olma. yirmi beş bin Robux'unu yirmi dört binini Yusuf aldı. Binini de sana bıraktı.
Ne alakası var ya?
Nasıl?
Al. Al Efe al. Göstereyim al. Al.
Aa, Ece sen bana, Ece sen bana yalan mı söylüyorsun?
Al telefona bak. Al.
Hayır, bunu benden duymuş olma. Yusuf dedi ki, bak Yusuf dedi ki, dedi ki böyle Efe'nin yirmi beş bin Robux'u varmış, hazır onun kafası yok. Gidelim hepsini alalım, beş biner beş biner bölüştürelim dedi. Ben de gittim ona dört bin dokuz yüz doksan
Evet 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 öyle dedi.
Ya ne alakası var ya?
dokuz.
Ayaz dedi, ben demedim.
Hı hı.
Bak Şevval diyor. Evet yo yo Yusuf dedi Yusuf.
Hı hı. Aynen aynen. Hı hı.
<laughs> Ayaz'a bak.
Aynen.
Beni sniper'la vuracak vallahi. <laughs>
Ece. Ece.
Allah!
<laughs>
Allah!
Ay Allah'ım ya bak gidiyorlardı.
Ay.
Kandırdım. <laughs>
Ece.
Koşun koşun. Ay vallahi ben çok yoruldum. Yeter artık Orçun.
Ben de yoruldum.
Sana dayanamıyorum artık ya.
Gözüm
Ya
Ar- arkanızdayım.
iyileşmiş.
iyileşmiş.
Aa,
<laughs>
Ece bir şey diyeceğim arkadaşım.
iyileşmiş.
Bence Orçun'dan özür dileyelim.
Efendim.
Yani o da daha fazla bir şey istemesin.
Orçun. Or, Orfun.
Değil mi?
Çok özür dilerim arkadaşım.
Özrünü kabul etmiyorum.
Ofçun.
Aa,
Çok özür dilerim.
Helal olsun. İşte be, işte işte beklediğim performans buydu.
<laughs>
Özür. <laughs>
Orçun, ben Orçun benden bir özür diler misin?
çok ayıp. Evet, sen de bizim oyunumuza karışmıştın.
Orçun benden bir özür diler misin?
Özür dilerim. Aha, diledim.
Özrünü kabul etmiyorum.
Özür özür. Ya olmaz ya. Arkadaşlar biz böyle olmaz ki değil mi Yusuf?
Yani bence de yani. Efe arkadaşlar burada Efe her türlü ha- haklı.
Sen.
Adamın kafasını kırdın ya Ece.
Ama o da bizim oyunumuzu bozmuştu.
Ama o da yani oyunumuzu bozdu. Hem burada Aleyna da suçsuz çünkü o dedi bana kafasına top at diye.
Ne alakası var ya? Ayaz da Ayaz da bizim her seferinde oyunumuzu bozuyor. Onun kafasını kırıyor musunuz?
Ayaz gel buraya, kafanı kıracağım.
Hayır, iyi fikir.
Ah, ah, ah.
Biz ne bilelim topu, topu atınca kafasını demire vuracağını bilemedik ki.
Aa, galiba Ayaz'ın da kafası kırıldı.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Durun. Ben onu çözeceğim şimdi.
Aha. Ha, çöpe atıyor. Yusuf Ayaz'ı çöpe atıyor. Koşun. <laughs> Kendine düştü.
<laughs> Ha?
<laughs> Kendine düştü.
Ha?
Arkadaşlar gelin ya.
Aya.
Gerçekten ben çok yoruldum. Gelin arkadaşlar, gelin gelin gelin.
Geldik.
Yanıma toplanın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza yorumlarda fikir veren Kübra Delibaş yetmiş altı seksen altı arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Sizler de fikirlerinizi video olarak canlandırmamızı istiyorsanız yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz. Like like like.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Like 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 like.